Hoş geldin. İyi olmaya çalışıyorum. Sen nasılsın? Yani ne denilebilir ki? Ben de üzgünüm ama maalesef oradan uzakta olduğum için elimden hiçbir şey gelmiyor. Yani çok kötü oldu. 10 ile vurması zaten en kötü olay oldu. Uzakta olduğumdan dolayı hiçbir şey yapamıyorum. Elimden gelen tek şey bütün eşyaları götürüp yardım kamyonlarına yüklemek. Elimden geldiğinin hepsini verdim. Neyse. Bunu da atlatacağız. Keşke bir şey gelse ama maalesef yapacak hiçbir şey yok. Hayatımda ilk defa sabah kalktığımda cama bakınca etrafın bembeyaz olmasına üzüldüm. Normalde çok mutlu olurdum. Ama ilk defa üzüldüm. Yani bana dünden önceki gün gelip deselerdi ki etraf bembeyaz olduğunda üzülür müsün? Hiç düşünmezdim ya. Hani etraf bembeyaz olduğunu üzüleceğim hiç aklıma gelmiyordu. Merhaba. Çok zor. Evet, yani bazı yerlere hala AFAD'ın yardımları ulaşmamış. Dün elimden geldiğince fotoğrafları paylaşmaya çalıştım ama kurtarılanlar bile kalacak yerleri olmadığı için donarak hayatlarını kaybediyorlar. Bir tane bebek mesela kimse yardıma gelmediği için donarak ölmüş annesinin yanında. O kadar yani içim kan ağlıyor cidden.
Evet, 99 depremini geçtik. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Benim öğretmenimin halasının kızı, tüm ailesi ölmüş. Allah rahmet eylesin. Yani bir şey de diyemiyoruz. Gönderebileceğim tüm her şeyi gönderdim. Battaniyedir, giyecektir, işte hani yardım, her türlü bir yardımı gönderdim ama elimizden bu kadar geliyor. Yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı. Allah geri kalanlara yaşatmasın. Merhaba. 560 TL. Biz de bağış yapacağız. Şimdilik malzeme gönderdik. Ama bağışı da yapacağız. Hayatımda hep şey haberlerini görmüştüm işte. 99 depremi nasıldı? Hani düşünüyordum hani gerçekten olsa nasıl olurdu? Düşünüyorum ama dün bunun cevabını aldık sanırım. Evet, Allah, amin. Allah. Allah dışarıda kalanların da yardımcıları olsun, ne diyelim. Elimizden gelenin hepsini yapıyoruz. Bizim hemen zaten evin ilerisinde de şu anda kamyona eşya toplanıyor. Yani edebildiğimiz kadar. Bursa'da yaşıyorum. Yağmur hala yağmaya devam ediyor. Pardon, yağmur demişim, kar ve yerler tutmaya başlamış. Hiç mutlu değilim. Umarım enkaz altındakiler şu anda üşümüyordur. Malatya, Kahramanmaraş. Kardan görünmüyor. Bursa'da mı senden? Evet, Uludağ'da 130 santim, yani 1 metre 30 santim kar var.
Bizde tutmuyor, kar yağıyor ama. <sighs> Bu bütün gün yağsa tutar. Evet. Bursa'dayım. <laughs> Benim işte kaç 30 santim falan kalıyor bende de. Zaten çıkışlar yasaklandı Uludağ'a. Benim zaten içim titriyor sanki her an bir şey olacak gibi ama moralimizi de yüksek tutmamız lazım. Evet. Zaten Uludağ kendi rekorunu kırdı. 1 metre kar. Bir gecede 90'dan. Evet, akıl kârı değil şu anda Uludağ'a çıkmak. Zaten 20 kilometre kuyruk oluştu. 2 günden beridir hala o kuyruk bitmedi. Yolda kalanların da Allah yardımcısı olsun. Hera, sen depremi hissediyor musun önceden? Bize söyle tamam mı olursa? Tamam mı? Kartepe'de 30 santim falandır. Yok, Uludağ bu sene kendi <laughs> rekorunu kırdı. Sanmıyorum gelecekte bu kadar olacağını. Ama insan tırsmıyor değil. Birazdan bizim buradaki kamyon kalkacak herhalde, dolmuş arkası bayağı. <laughs> Hera beni hatırlattın. <laughs> Hatırlamaz olur mu? O da benim yanımdan hiç ayrılmıyor. Nereye gidersem orada. Abi deprem olursa bizimki evde tek. Kediler sıvıdır. Her türlü kurtulur da. Gene de üzülüyorum ya. Arabalar kayıyor. Arabalar cidden kayıyor. Her an bizim burada kaza olabilir. Biz sen izliyorsun. Evet. <laughs> Tamam. Kaplumbağa deden. Benim arkadaşımın sınıf grubunda şey yazmışlar işte, ben intihar etmek istiyorum ama intihar etmek günah olduğu için umarım deprem Bursa'ya gelir demişler. Gerçekten anlamıyorum. Hala korkutucu geliyor dışarısı. Bakmak istemiyorum. Biraz oyalanmam lazım. Sanırım bu kendimi oyalamam lazım. İntihar bana Cem Korkmaz hatırlatıyor. Depremde ölenlerin sayısı 300 küsür. Artık televizyondan kendimi o kadar uzaklaştırdım ki neyin ne olduğunun hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü televizyonları açtığımda aklıma değil karşıma bile artık deprem dışında hiçbir şey çıkmadığı için yemin ederim deprem yaşayanlardan daha çok benim psikolojim bozuldu ya. Sürekli karşıma yıkılan binalar ya da ne bileyim farklı şeyler çıkıp duruyor ve benim psikolojim bozuldu şu an. Her an evde bir şey olduğunda deprem oluyor sanıyorum. Evet, Discord olayı da çok saçma. Ama yakalanmış. Allah'ım. Bakıyorum şimdi, kanallara girdim. Evet, kanallara bakıyorum. Her yerde yardım ekipleri var şu anda. Haberleri açtım. Evet. İyi değilim ya. Sen nasılsın? 2000 kişi değil, 3000'e yakın artık.
Ciddi olarak benim psikolojim şu an alt üst oldu. Televizyon izleyemiyorum. Ya ses yapsın diye televizyon açıyorum. Sabah 7.30'dan akşam 12'ye kadar haberler var. Her kanalda. Yalan atmıyorum, her kanalda. Ya hala inanamıyorum ya. Hala hasarlı evlere girenler var. Kuzenim. 7 günlük milli yas. 3432 can kaybı. Abi TRT Spor açıyorum bari spor izleyeyim diye açıklama yapıyor kulüp başkanları. Bir şey Hatay Spor'un mu? Tam hatırlamıyorum. Onların kalecisi de mahsur kalmış. Hoş geldin. Erdoğan açıklama yapsa ne yapmasa ne. Adam binaları güçlendireceğini oturdu şimdi anca açıklama yapsın zaten. Ya bir yürü git ya. Ya bir git. Lan her yerde Erdoğan şu an açıklaması var, çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Şu an sıra sıra bütün kanalları geziyorum. Ya bir git. Son 100 yıl Türkiye'deki en büyük depremmiş. Evet, 99 depremini geçti. Yeter daha. Bir yürü git. Başlayacağım ama ya. Anca senin o buruşuk yüzünü izleriz zaten biz de.
RT gitmiyor. Gitse düzeleceğiz inşallah da. Ya elinde o kadar para var. Yazlık yaptıracağına evlerini güçlendir. Türkiye'nin arkasında dur. Ne oldu? Bir de İskenderun'da ya. Hatay'da canlı Hatay'da ev bile kalmadı be. Otelleri açtır bari bedava. Adamlar dışarıda donuyor. Her yerde. Her yerde sen ol, tamam mı? Her yerde. Zaten. Hatay'da <sighs> benim tek düşündüğüm şey Hatay'daki evleri kaybolan kişiler ne olacak? Aa, sonunda Kur'an okunan bir tane yere geldim. Oh be. Açık kalsın burası.
واذكر ربك في نفسك تضرعا
Tamam, burası açık olsun. Oh, en azından biraz içimiz şey olsun. Cami falan da kalmamış. Hadi camide kalsınlar diyeceğiz de cami de yok ki. Bazı kanallar normal devam ediyor da. 3432. 53.317 kurtarma görevlisi. Evet, camiler yıkılıyor mu? Yıkıldı bile. Allah ailelerine sabır versin. 13,5 milyon vatandaşımız eklendi. 13,5 milyon insanın etkilenmesi ne demek ya? Neyse. Kapatıyorum, benim sinirlerim bozuldu. Görüşürüz.